Günaydın. Paylaşımı var değil mi? Ha.
Daha sonraki haftaya da olabilir.
Tamam, daha sonraki haftaya olursa pazartesi yaparız. Günaydın, günaydın. Nasılsınız? Umarım harika bir gün geçiriyorsunuzdur. Ben beni bıraktığınız yerdeyim. Evdeyim. En son videomu hangi tarihte yüklediğimi inanın hatırlamıyorum. Bakalım. Baya baya geçmiş üstünden. Bir sürü şey değişti, gelişti. Sizinle paylaşmak istediğim ve tanıştırmak istediğim çok tatlı <laughs> kişiler var. Şimdi arkadaşlarım bunlarla uzun uzun konuşacağız. Hatice ile bol bol tanışacağız. Bol bol sohbet edeceğiz. Ama bizim artık işe başlamamız lazım. Sabine kaç kilo vermişim biliyor musun? Yemin ederim. Belliye çekime gitmişim.
Uyuyakalmış.
Elimde bavullar, kilometrelerce yürümüşüm. Devam edelim mi?
Evet.
Evet. Kız bir anda arkadaşlar bugün sabah tartılınca <laughs> bir andaki sonuçları paylaşmak istedim. O yüzden üst değişikliği falan yaptım. Ee, hepsini konuşacağız. Ee, paylaşacak çok şeyim var sizinle gerçekten ama yavaş yavaş sizi de böyle tüketmeyeyim, kafalarınızı da karıştırmayayım. Ama önce tabii Hatice'den bahsedeceğim size. Hatice'den bahsedeceğim. Hatice'den bahsedeceğim deyince yüzünde güller açtı ama küçük utanmayla karışık bir paylaşım <laughs> bu. Ee, Instagram'dan beni takip ediyor musunuz bilmiyorum. Ediyorsunuzdur diye düşünüyorum artık. Ondan sonra e, bir ajans kurduk biz Stories Content adında. Orada sosyal medya hizmeti veriyoruz. Ve Hatice hem benim arkadaşım hem dostum hem e, beraber çalışıyoruz. Ya müthiş bir maşallah diyeyim, aman Allah aşkına bir üstümüze nas felak fırlatın arkadaşlar yani. Ondan sonra e, Hatice bak kavga edersek eğer e, bil ki <laughs> ondan sonra e, böyle beraber hmm, birlikteyiz. İnşallah uzun yıllar böyle kendi yerimize geçtiğimizde de e, firmamızın anahtarını aldığımızda da böyle çocuklarımız orada büyüdüğünde de inşallah hep beraber oluruz. E, böyle bir süreçteyiz. O zamana kadarki ofisimiz bu ve dışarısı çekim yaptığımız alanlar arkadaşlar. E, biz zaten sürekli çekimde olduğum için ben Hatice sağ olsun ben çekimdeyken geri kalan her şeyi kendi üstlenmiş durumda. E, bu yüzden ben geldikten sonra da gece devam ettiğim için, akşam devam ettiğim için böyle bir e, şu anda yetebiliyor. Çünkü çocukların okuluna göre, işte kurslarına göre de bunları ayarlıyoruz. Yani full işte atıyorum yedi yirmi dört çalışamıyoruz. Çünkü çocuklar daha ufak, okula götürmemiz gerekiyor, getirmemiz gerekiyor. İşte hastalanıyorlar, başka şeyler oluyor. Ondan sonra ya da işte geziydi, beziydi, bilmem neydi, kurstu, bunların hepsiyle bizlerin, annelerin ilgilenmesi gerekiyor. Çünkü arkadaşlar eşitlik diye bir şey yoktur. <laughs> Evlenecek arkadaşlarıma ve çocuk yapacak arkadaşlarıma bunu söylemek isterim. Dünyanın en güzel Eşit olmayan durumu bu. Gerçekten yani. Ee, biz aldık, kabul ettik bunu. Okey, ona göre konforlu alanımızı kendimiz uydurmaya çalışıyoruz. Böyle. Böyle bir tempomuz var. Ee, çocuk öncelikli, aynı zamanda işte hani gece gündüz her noktada hayatımızda olan bir akıştayız. Ee, buraları uzatmıyorum zaten görürsünüz. Çünkü bugün mesela ben saat üçte bir toplantıya gideceğim. E, Hatice oradan okula gidecek çocuğun. Böyle bir yani hep böyle bir şeyimizi zaten göreceksiniz. Aynı anda da tabii ki hizmet verdiğimiz kişiler durmuyor. Artık benim YouTube'umu beklemiyorlar. Benim işe dönmem lazım güzellerim. Şimdi ben bir de diyetteyim var ya. üç nokta üç kilo verdim. Hayatıma bir güzel insan girdi. Ve beni aldı, bambaşka yerlere götürüyor. Ben de o akışta Oğlak Burcu'm yükselenim Başak olarak devam ediyorum. Diyorum ki okey abi <laughs> sen beni götür bildiğin yere diyorum.
Kızım. Beni mi kokluyorsun? Hayyo.
Pazartesi.
Şöyle bir, ya şu şunları beğenmedim. Şöyle nasıl sence?
Neyi beğenmedin ya?
Arkadaki insanlar çıkıyor. Şu yüz yirmi bir bin, iki milyon.
Ya mesela ay işte çok abi çok fazla onlar çok eski. Bir çevirsene.
Siyah efsane. Aşırı beğendim.
D J I'ın şeyi vardı, telefon. Bunu sil.
Bunu mu siliyorum?
Aha. Şunu çok beğendim. Saçlarımı Dyson'layacaktım. Vaktim yetmedi. Sabahki Dyson'la duruyor. İşleri de yetiştiremedik. Bugün de böyle oldu. Toplantıya geç kalacağım. Acil çıkmam lazım. Ya var ya, arabayı yıkatacak İnanın vaktim yok. Arabanın iç dışı leş gibi. Evet. Neyse hadi gidelim. Sultanbeyli'ne doğru yola çıkıyoruz. Haydi bakalım. Yollar bizi bekler arkadaşlarım. Yaz geliyor. Dün Cemre e, havaya düşmüş. Yavaş yavaş artık ısınacak. Şimdi Narsis'in oradayım. Burada e, böyle çocuk kafeler falan açıldı. Çok güzel. E, bunlar böyle biz buraya ya eve düz bir çizgi çekin. Biz sahilde çok yakın oturuyoruz. Burası da böyle tam o çizgiden böyle mesela on dakika on beş dakika yukarı. Şimdi mesela gideceğim yer bir on beş dakika daha yukarı. Ya böyle lokasyonları seviyorum çünkü gerçekten e, çok fazla trafiği olmuyor bu yolun. Dağ yolu diyorlar buraya. Benim için rahat oluyor. Ya özellikle böyle e, hep trafikli şeylerimiz var. Hani ben benim çekime gittiğim, daha doğrusu öyle söyleyeyim. Benim çekime gitmeyi tercih ettiğim e, hesaplarımda yani genelde e, bir trafik çekiyoruz. Ondan sonra yakın lokasyonlar olmuyor.
Ama böyle yakın lokasyonlardaki yerler açıkçası hani keyifli oluyor. İnsanı yormuyor. Yoksa İstanbul trafiği berbat. İstanbul'da şoförün olması lazım, tamam mı? <laughs> Hani arkadaşın, şoförün, işte neyse artık. E, o arabayı kullanacaksan arkada çalışacaksın. O zaman mesela iki saat, üç saat bir yol yapıyorsan gününe o üç saati çalışarak geçirebilirsin. Ama mesela gidiyorsun, e, çekim değil de mesela toplantıya gidiyorsun. Bir saat toplantı sürüyor, üç saat yol sürüyor. E, böyle sıkıntıları olabiliyor ama canım İstanbul yani şimdi baharda benim yine gözüme girer. Kışın birazcık soğuyorum kendisinden ama okullarda kapanınca oh yollar da birazcık boşalır. Gerçi hep öyle diyoruz, çok aşırı fark etmiyor ama birazcık açıkçası fark ediyor. En azından servisler e, mesela saat dörtte falan uf yani İstanbul trafiği çekilmez bir hal alıyor. on üç dakika yolumuz kaldı. Merhabalar, nasılsınız? Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Geçebilir miyim?
Evet, geçebilirsiniz.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Sevgi Hanım, ne ikram edelim size?
Su alırım zahmet olmazsa.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Başka bir şey yok.
Başka bir şey yok. Çok sağ olun.
Tamam, söylüyorum. Işık yeterli mi, açayım?
Ay yeterli, çok sağ olun. Hangisi?
Ama içine de düşsün biraz.
Spor, e, aynı o gün gösterdiğiniz gayet olur.
Spor hocam.
Üstüne giyilecek yazın.
Güzel bulabiliriz.
Yine bizim olan bir şeyin
Bak yazmış, selamlar Sevgi Hanım, hiç
Evet.
üzerine giysin.
sorun olmaz.
Şey mi bu?
Bu gruba yazdım ya ben.
Dur dur kapat, ben hallediyorum
Attığınız, evet ben onun sayfasına
Evet evet.
deyip hiç
baktım. Güzel bir paylaşımları.
Çok güzel içerikler üretiyor. Oldu. beş senedir birlikte çalışıyoruz.
Harika gözüküyor ve dünyada sadece iki adet var bu.
E, yine ortalama beş yüz dolardan başlıyor. Yaz geliyor Eda Hanım, neler diyorsunuz?
otuz altı yapın.
<laughs> Peki sizin için otuz beş nokta yedi.
Hadi otuz, aynen bulalım. otuz beş yapın.
<laughs> Bana gelişi otuz beş ama
İsterseniz otuz dört yapalım. <laughs>
Çıktık şimdi. Bir markete uğrayacağım, sonra eve gideceğim. Bayağı yoruldum ve çok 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 acıktım. Biraz yeşil alayım ki evde de vardı. Armut, elma, portakal, kıvırcık, muz, mantar, havuç, soğan. Şöyle. Şimdi etleri aldım. Kuşbaşılar, e, kıyma ve işte pirzola falan. Şimdi tavuklara geçeceğim. Bir sürü tavuk alacağım çünkü ben çok tavuk tüketiyorum. Göğüs alacağım bir sürü ama birazcık kanat alayım. Misafir falan da gelirse bunlar pratik oluyor. Şöyle baget, kanat, soslu kanat e, ve göğüs. Bunlar da alındı. Evet, yoğurt alalım. Peynir alayım. Şöyle karışık çeçille e, örme peynir falan. Bu müthiş bir bereketli. Ceviz alalım. Hurma alalım. Şunu. Burası bize göre değil. Şuraya onları geçiyoruz. Osmanlı şerbeti no. Çayımız bol bol vardı. Onu geçiyoruz. Şöyle sağlıklı bir atıştırmalık bir bir şey. Ama bunlardan Öykü yemez ki ya. Hiç yani çocuğun arası yok. Kaju alalım ama sadece. Ha, leblebi. Leblebi alalım tadım.
Yumurta alayım. Mezelere falan gerek yok hiç. Kendime boşuna kalori aldırmayayım. Bak bu benim favorim, Öykü'ye de yediriyorum. Servet'in. Ee, hurmayla tatlandırılmış helva bunlar. Şekersiz mükemmeller. Heh, domates. Salça alalım. İki tane. Makarna alalım. Turşum vardı. Onu da alacağım ama ton balığı alacağım biraz ya. Ha, şu cevizli ezmelerden Emrah çok seviyordu. Kahvaltıda falan yer belki. Sahurda yani. Sen peçete alalım. Şunlardan iki tane. Ve şu kahveliden. Ben yemiyorum ama eve alacağım. Çünkü insanlar yani <laughs> iftar yapacak. Ee, şimdi şöyle ne alalım ya? Şu tava ekmeği alalım bir tane. Bu güzel oluyor. Tam tahıllı da alalım. Ay maşallah. Hoş geldin ya şehri Ramazan. Çok yoruldum ama ya şey e, yani Sabina böyle git gel git gel yapsın istemedim markete. E, şimdi o da oruç tutacak mı tutmayacak mı bilmiyorum. Böyle işte aman kıyma eksikti git kasaba, aman bilmem ne eksikti git olmasın. Hani en azından hafif şeyler eksik olursa da ne bileyim işte ayrandı bilmem neydi hafif şeylere gitsin diye. Hadi bakalım eve. Ee, geldim. Çok acil hemen haşlayacağım tavuğumu. O haşlanırken biz de hemen yerleştirelim. Üst tarafı boşaltmıştık. Şunu böyle atacağım. Bunu böyle şey yaptık. E, altı parçaya böldürdüm. Kanatları. Evet. Kuşbaşıları da böyle yarım kiloluk neredeyse yaptırdım. Şöyle koyalım. Bunları da buzluğa atacağım. İki tane şöyle ekmek almıştık. Buzluğa atınca inanılmaz pratik oluyor. İki tane salça almıştım. Bunu o dolaba indireceğim aşağı. Evde ne var diye sorsaydım yani. Şunu da koyalım. Şu Mams, şu kurabiyelerden bir sürü almıştım. Onları da buzluğa atacağım. Çünkü zaten e, ara öğün yapmayacağız. Şimdi peynirleri de üç farklı peynir aldım kutudan. dört beş çeşit var ama diğeri küçük küçük yani tek kutuya koymuşlar. Onu hiç açmayacağım. Çünkü bir Emrah'tan öğrenmem lazım. Sahur yapacak mı yapmayacak mı? Ee, ben yapmıyorum. Emrah geçen sene galiba yapıyordu. Aynen. Ee, o yüzden bir sormam lazım ona. Şu kivileri Bunları var ya ne kadar zaman önce almışız, dolapta unutulmuş işte. Bu aralar ben hiç e, evle pek şey yapamadım. Çok yoğun çalışıyordum. Bir de Öykü gene bu hafta hastanedeydi. Ateşi çıkmıştı. O yüzden evdekilerde ne var ne yok hiç bilgim olmadan bugün resmen alışveriş yapmış oldum. Ama yine bence iyi çünkü genelde buzluk için alışveriş yaptık. Bir, bir tane varmış mesela, belki iki tane almayı tercih edebilirim. Neyse bu eski bekleyen zaten. Eski değil de bu hafta hani. Ama dediğim gibi biz dün ilası akşam e, çıktık hastaneden. O yüzden unutmuşum bunu. Merhaba.
Annesi, e, ben dedeme
Aa.
Geldin mi?
gideceğim. Dedeme gideceğim.
Hadi hiç altı buçukta otobüs minibüsüne bineceğim.
Tavuğunun her şeyin mi dahil? Marketten aldığın her şey.
Ye.
Önce tadına bak. Tadına bakmayan hiçbir şey bizim evimizde sevmem yok.
Ye beş çocuğum ye.
Neden kamera koydun?
Artık hep böyle kameramız olacak. Arkadaşlarımla sohbet etmem için.
Ben çok sevdim hediyemi.
Daha açmadın ki.
Aa, çok güzel. Aa, vay canına. Çok güzel.
Aa.
Mor geçen araba. Buradan geçen.
<laughs>
Geçen havuz.
Adam geçen havuz.
Bu mu?
Evet.
Ee, sıra bende.
Evet.
Söylüyorum. Ben diğer sayfadan sormak istiyorum. Uf. Dönme dolap.
Ben bunu, ben de bunu soracaktım.
Ya tüh, ben başka bir şey sorayım o zaman. Bir evin içinde dans eden renkli insanlar.
Bir evin içerisinde dans eden renkli.
Bir böyle.
Bu mu?
Evet.
Evet.
Dönme dolap.
Hmm, bu mu?
Hayır, o değil.
Tabii ki bugün <laughs> yorulduk değil mi beraber? Market falan da beni çok yordu yani, ne yalan söyleyeyim. Neyse şimdi bir güzel makyajımı temizleyeceğim. Sonra da aslında bir duş, duşa girsem müthiş olacak. Şu Cosmed'in kullandığım kocaman vardı ya, onun küçüğü çıkmış. Ben de küçüğü olduğunu bilmeden aldım. Gelince şaşırdım ve sevindim. Yani dev gibi bir şeydi diğeri. Dört, ya bunun iki katı falandı. Dur şunu bir sileyim de. Çok memnunum bundan. En çok bunu kullanmayı seviyorum. Hani Foreo ile de kullanıyordum. İşte şimdi o bozuldu. Ee, Foreo işte ilk önce şeyi falan sandım fişi ama yok, kendi bozulmuş meğerse. Ondan sonra e, onu attım. Şeyinkini aldım şimdi. Medisana mıydı?
Çok güzel çıkartıyor gerçekten makyajı. Çünkü içindeki fondöten bilmem ne saatlerce yüzümüzde kalıyor ya. Yağ bazlı bir e, temizleyici bu. Müthiş gerçekten. Şundan aldım şeyden, English Home'dan. İçerisinde işte havlular var. Ondan sonra böyle yüz havluları. Benimki şeydi hani artık Ikea'dan aldıklarım gitmişti. Bunlardan aldım. Ha bir de tırnaklarım için arkadaşlar terapiye başladıktan herhalde yaklaşık nereden baksanız bir, iki, üç, dört, iki buçuk sene falan olmuş. Birçok şey değişti hayatımda ama terapinin bana kattığı şeylerden bir tanesi tırnak yeme alışkanlığımı tamamen bırakmak oldu. Hangi noktada bu alışkanlığımı bıraktım bilmiyorum. Yani ne anlattım da ne oradaki bağı çözdü de bunu bıraktım bilmiyorum ama tırnak yemekten vazgeçtim. Aylar oldu tırnaklarımı yemiyorum. Çünkü ben e, hatırlarsanız eskiden jel tırnak yaptırıyordum. Sırf bu e, davranışımdan <laughs> kurtulabilmek için yani. E, ve böyle artık kendi tırnaklarım var ve bu bana mutluluk veriyor gerçekten. Ama e, böyle işte bir şeyler sürmek, ondan sonra oje sürmek çok güzel ama onun yanında şu, inanın benim bu kadar şaşırdığım bir ürün olamaz. Bunu mümkünse S S'ini alın. Çünkü bu arkadaşlar bunu her gün bence kullanınca harika bir etki alırsınız diye tahmin ediyorum. Tırnak ve tırnak eti bakım yağı diyor. E, ojenizi sürdünüz ya da sadece işte ellerinizi yıkadınız, işte fırçaladınız, neyse tırnağınıza bakım yaptınız ya da hiçbir şey yok, herhangi bir gün ve herhangi bir saat. Siz bunun içinden çıkan fırçayla, hatta bir tanesini yapacağım görebilmeniz için. Siz hem tırnak etlerinize böyle çok da şey etmeden yanlara hem de tırnağınıza sürüyorsunuz. Bu böyle elinizde kalabildiği kadar kalıyor. Sonra da yıkayabilirsiniz, silebilirsiniz. Ben böyle işte ovalıyorum vesaire. Emiyor yani hani bu, bu içine. Çok güzel kokuyor ve tırnak etlerinizi gerçekten o kadar güzel e, toparlıyor ki ben inanılmaz memnun kaldım buradan. En hani e, şaşırdığım ürünlerden biri oldu. Mutlaka gönülden tavsiye ediyorum size. Sephora'dan Ece bana şöyle bir hediye almıştı. Ee, yani bir kit hazırlamıştı. O kitin içerisinde de bu vardı. Ayrıca kendi hazırlamış işte manuel. Bunu Sephora'dan almış. Bu saç bakım yağı ama biraz daha böyle parfüm gibi de bir şey. Müthiş bir kokusu var. Yani parfüm derken parfüm amacıyla değil ama çok güzel kokuyor diye söylüyorum. İnanılmaz güzel geldi saçlarımın uçlarına. Bunu söylemek isterim. Çok memnun kaldım. Bugün size iki tane yağ favorimden bahsetmek istedim. Çok şey konuşacağız. Çok fazla alışveriş konuşacağız. Ha, alışveriş demişken bir dakika. Şurada duran Öykü'ye bugün Bu oyunlarımızdan biri de buydu. İşte oy, oyun çok uzun süre bununla oynadık. Sonra Öyküyü ilk şey yaptık, yatırdık. Emrah bir şeyler atıştırdı vesaire derken e, böyle bir değişik bir gün kapanışı oldu. Ne işte sofrada yemek yiyebildik ne bir şey. Çünkü yarın aslında iftar hep beraber sofrada yiyeceğiz ama ben e, çok sağlıklı beslenmeye gayret ediyorum. Bu yüzden e, çok uzatmak istemedim o süreci Öykü yatıp yatana kadar. E, neyse paketi bunu açtıktan sonra bu bizi çok uzun süre oyaladı. Size bahsetmek isterim. E, Trendyol'dan aldım ben bunu. Böyle kalın kapaklı bir kitap ve kitabın orada şöyle bir yol var arkadaşlar. Bunu kurup bu yolda bıraktığınızda bu kendi kendine yollarda geziyor. Ee, ben bu tarz kitapları şu yüzden seviyorum. Biz bunları oyuna çok fazla çeviriyoruz. Eskiden böyle şey vardı. Ee, ilkbahar, yaz, sonbahar, kış kitabı vardı Öykü'nün. Ben size bir aralar Instagram'dan çok göstermiştim bunu. Biz onu o kadar kullandık yani hala devamlı okuyoruz. Bu kalın kaplı e, şeylerle çok karışık. Şöyle. Şöyle karışık görseller çocukta müthiş dikkat geliştirici bir e, rol alıyor. Bunu hep aynı oyun şeklinde yapıyoruz. İşte Öykü bir şey yapıyor. Mesela diyor ki işte görmüşsünüzdür. İşte turuncu elbiseli çocuğuna bakan kadın diyor mesela. Biz böyle bulmaya çalışıyoruz ve onu buluyoruz. Bu sefer biz yapıyoruz. Yani kalabalığın içerisinden bunu e, seçmesini sağlıyor. Aynı zamanda bunun birazcık daha böyle İngilizceyle de e, biraz şey yapılabilir. Yani ben çok yönlü böyle şeyleri seviyorum. Mesela bunu kurduğumuz zaman dönüyor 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 ve bir yerde duruyor. Grey car diyor mesela gibi. Tabii ki Öykü şu anda demiyor ama bunu yapa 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 söyleyerek çocuklarda da bence bir kulak aşinalığı oluşturabiliyorsunuz. Bu şu anda fark ettim. Şöyle de çıkabilen bir şekilde şöyle yollu, yol olarak ya da yolsuz olarak puzzle şeklinde. Ee, çok sevecektir diye tahmin ediyorum. Ee, daha rahat konuşup üzerine düşünebiliriz vesaire. Ee, bu yüzden güzel oldu. Ee, yani ileriye dönük de dediğim gibi birazcık daha İngilizcenin gelişmesiyle beraber ona da hani hepimize de e, daha yani değişik aktiviteler katabilir. Biraz daha yabancı dil destekli ilerlemek isterseniz siz burada gördüklerinizi İngilizce söyleyebilirsiniz. Gibi gibi aslında bu tabii ki bence birazcık çok daha ileride hatta yapılacak bir şey ama e, hani aklımızda bulunsun diye bu tarz bir e, şey alıp bir e, kitap aldığınızda ya da bir oyuncak aldığınızda bunu çok yönlü kullanmak bana çok tatlı, çok güzel geliyor ve çok daha uzun ömürlü bir şeyin hakkını veriyorsunuz. Çok uzun zamandır e, sepetimde. İlk defa sanırım şey buldum. E, flash indirim buldum. O yüzden aldım. Ben bunun işte treni, otobüsü vesairesi vardı. Sanırım uçağı da vardı diye düşünmeyi hatırlıyorum. Ama e, şey bas otobüs olan şey yapmıştı. E, indirime girmişti. Ben de bunu aldım. Gayet de güzel, çok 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 güzel zamanlar inşallah geçiririz beraber.
Kitabını Öykü odasına bırakalım. Ve artık izninizi istiyorum çünkü saat on ikiye geçti ve duşa girmem ve ardından bu videoyu da editlemem lazım. Sizin için ki yarın e, yayında olsun diye. Algoritma ile birlikte savaşacağız. <laughs> O yüzden eğer bu video size ulaştıysa şu anda hemen bildirimleri açın ki hani bir sonraki videoyu kaçırmayın. Çünkü Allah izin verdiği sürece gitmeye falan hiç niyetim yok. <laughs> Hadi öpüyorum size. Hoşçakalın.